Herkese selam sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere altı Eylül Salı gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ki artık Şampiyonlar Ligi'nin grup maçları var ve çok güzel maçlarımız var. Yani bayağı iyi maçlarımız var. Ve bu maçları biz hem canlıdan hem de Telegram V I P kanalımızdan değerlendireceğiz. Bir de sizlere buradan iki tane kupon vereceğim. Hatta üç tane. Bir tanesi yüksek oranlı, beş oranlı. Diğer iki tanesi ise iki oranlı kuponlar olacak. Böyle bir tane kuponlar hazırladım. Bir de sizlere şunu söyleyeyim ki burada battım bittim diyenler oynamasın. Sadece keyif için alacağız buradaki iki tane kuponu. İsteyenler oynayabilir. Yani biraz da bülten ya bu maçlar biraz da sıkıntılı oluyor. O yüzden pek böyle yüklü girmenizi tavsiye etmem. Ufaktan keyiflik almak istiyorsanız bu iki tane kuponu oynayabilirsiniz. Hatta üç tane kuponu da oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Oradan bugün güzel bir şekilde kazandık. Kuponumuzu paylaştık. Kuponumuz kazandırdı. Bir de canlıdan Galatasaray maçına maç sonucu biri aldık. Yani Galatasaray Gaziantep maçı vardı. Gaziantep bir sıfır öndeyken Galatasaray kazanır aldık ve güzel bir şekilde oradan kazandık. Bir de V I P Telegram kanalımızda canlı maçlardan iyi bir şekilde kazandık. Toplam yedi tane canlı maç verdik. Bunun altı tanesi kazandırdı. Yani güzel bir şekilde gidiyoruz. Yani yüksek oranlardan da kazanmaktayız. V I P Telegram kanalımıza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak ayda sadece altmış T L ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Şimdi de hiç uzatmadan maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar altı Eylül sizlere beş tane maç hazırladım. Biliyorsunuz beş Eylül'de beş tane maç vermiştim. beş tane maç bir de altı tane tahmin vermiştim. Bir tane maçımızda iki tane tahmin vermiştik. Toplamda altı tane tahmin vermiştik pazartesi biz ve beş tanesi kazandırdı. Bir de kupon verdik Telegram kanalımızdan. iki oranlı kuponumuz da kazandırmış oldu. Yani pazartesi bülteni gerçekten çok güzel bir şekilde geçti. Sadece pazartesi değil, cuma günü, cumartesi, pazar, e, perşembe günü hepsi güzel bir şekilde geçti. Diyerek şimdi de ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız Dinamo Zagreb ile Chelsea maçı. Baktığımızda Chelsea ligde yani bayağı bir kötü ilerliyor. Yani ligde iyi oynamıyor. Ama Chelsea UEFA Şampiyonlar Ligi'ne değer veriyor. Yani gerçekten değer veriyor. O yüzden burada Chelsea'nin güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Ama Zagreb'de güzel bir takım. Yani Zagreb'de böyle küçümseyecek bir takımlardan değil. O yüzden burada şöyle değerlendirdim. Zagreb'in en az kendi evinde bir tane gol atacağını düşünüyorum. Burada ben ev sahibi sıfır beş üstüne aldım. bir elli oranı vardı. Gerçekten güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Burada çok kornerde çıkacaktır. Yani kornerde bayağı çıkacaktır. sekiz buçuk üst kornerde isteyen alabilir. Yani korner kuponunuza koymak istiyorsanız sekiz buçuk üst korneri de burada değerlendirebilirsiniz. Bunun oranı ise bir kırktı. Bunu da bu şekilde alabilirsiniz.
Geçelim bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız Salzburg ile Milan maçı. Milan'a baktığımızda yani ligde aslında kötü değil. Bazı maçları böyle sıfır sıfır, bir sıfır bitse de iyi oynuyor aslında Milan. Burada ben Milan'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü ev sahibi takımı gerçekten ligde de bile kötü oynuyor. O yüzden burada ben Milan'ın gerçekten kazanacağını düşünüyorum. Direkt maç sonucu ikiye aldım. bir doksan oranı var. Biraz evet riskli. Gerçekten riskli ama dediğim gibi burada ben Milan'ın kazanacağını düşünüyorum. Salzburg'dan da gol bekliyorum ama burada Milan tarafından daha çok böyle yoğunluğu bir şekilde gol geleceğini düşünüyorum. O yüzden burada ben maç sonucu ikiyi değerlendirdim. bir doksan oranı var idi. Bunu da bu şekilde aldık. Geçelim Celtic ile Real Madrid maçına. Celtic güzel oynuyor. Gerçekten güzel oynuyor ama Real Madrid daha güzel oynuyor. Çünkü ba- bayağı iyi oynuyor. Yani zaten geçtiğimiz Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmuştur Real Madrid ve burada affetmeyecektir. Güzel oynayacaktır. En az üç tane gol atacağını düşünüyorum Real Madrid'in. Celtic'ten de e, gol bekliyorum ama ben burada şöyle alacağım. Direkt ana tercihimiz maç sonucu iki alacağım. bir kırk iki oranı vardı. Real Madrid burada ilk maçından kazanacaktır diye düşünüyorum. Maç sonucu ikinin oranı bir kırk iki idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Sevilla ile Manchester City maçına. Sevilla'ya baktığımızda geçtiğimiz maç liginde Barcelona ile oynadı ve bayağı kötü bir şekilde kaybetti. Yani sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Bayağı kötü bir takım yani Sevilla ve Manchester City burada affetmeyecektir. En az dört tane gol bekliyorum Manchester City'den. İsteyenler şöyle alabilir. E, bakın şöyle bir tahmin var. Deplasman iki buçuk üst. De- deplasman iki buçuk üstün oranı ikiden fazlaydı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Yani bir ufak bir miktar atabilir. Ama ben burada şöyle alacağım. Deplasman bir buçuk üstünü alacağım. Yani City'den en az iki tane golünü alacağım. bir otuz beş oranı vardı. İsteyenler bu şekilde alabilir. Yani bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Paris Saint-Germain ile Juventus maçına. Burada gerçekten çok az oran açmışlar. Yani ev sahibinin oranı bir on iki miydi? Yani bir on beş miydi böyle, yani kazanır oranı. Gerçekten çok az açmışlar. Hatta Juventus tarafına bayağı bir yüksek oran açmışlar. yedi oran açmışlar. Yani Juventus kazanır. Yani burada çok şaşırdım yani. Ama burada şöyle alacağım. Juventus'tan bir gol bekliyorum. En az bir tane gol atacaktır. Deplasman sıfır beş üstüne alacağım burada. bir elli oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Gelelim benim kuponlarıma, yani benim hazırladığım kuponlarıma. Bakın burada şöyle söyleyeceğim. Burada battım, bittim, işte evim yıkıldı falan olmasın. Ufaktan alın, yani ufaktan oynayın, keyif için oynayın ve maçları izleyerek oynayın. Yani böyle yüklü girmeyin. O yüzden sizlere tavsiyem yüklü girmeyin. Diyerek ilk kuponumuza geçelim. İlk kuponumuz şöyle olacaktır. Real Madrid kazanırı alıyoruz kuponumuza. Bir de Dinamo Zagreb'in ev sahibi sıfır beş üstüne alıyoruz. Toplam oran iki on üç yapacaktır. Zaten buraya bırakacağım kuponları. Toplam oran iki on üç yapacaktır. Geçelim ikinci kuponumuza. İkinci kuponumuz ise Milan kazanır alıyoruz. bir seksen dokuz oranla.
Bir de Manchester City kazanır alıyoruz bir yirmi beş oranla. Değerlendirmek isteyenler bunu da böyle alabilir. Toplam oran iki otuz altı yapacaktır. İsteyenler şöyle de alabilir. Manchester City'nin iki tane golünü alabilir ama ben burada Manchester City kazanır aldım. Bir de Milan kazanır aldım. Bunun da oranı iki otuz altı idi. Bir de şöyle bir tane e, keyiflik bir kupon hazırladım. Bu iki tane kuponu birleştiriyoruz. Yani bu birinci kuponumuzu birleştiriyoruz. Bir de ikinci kuponumuzu birleştiriyoruz. Bunları tam birleştirdiğimizde beş oran yapar. beş oranlı kuponumuza yirmi beş T L atıyoruz. Yani isterseniz atabilirsiniz. on T L de atabilirsiniz, yirmi beş T L de atabilirsiniz. Ama yirmi beş T L'den fazla para atmıyoruz. yirmi beş T L yaklaşık yüz otuz mu yüz kırk T L para veriyor. beş oranlı kuponumuzu da böyle değerlendirdik. Dediğim gibi miktarları abartmayın. Yani her kuponu bin iki bin T L basmayın. Çünkü UEFA Şampiyonlar Ligi maçları biraz garip oluyor. Yani farklı farklı sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden şimdilik böyle değerlendirelim. Daha sonra maçları izleyerek hepsini sizlere paylaşacağız. Yani bundan sonra UEFA Şampiyonlar Ligi maçları da gelecek. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Pazartesi güzel kazandık. Pazar günü, cumartesi günü, cuma günü bayağı iyi bir şekilde kazandık. Yani bayağı güzel gidiyoruz. Böyle devam etmeye çalışacağız. Yani daha da iyi bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Telegram kanalımıza mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Oradan da canlı maçlarımızı, kuponlarımızı paylaşıyoruz. Hatta cuma gününden beri oradan verdiğimiz hiçbir canlı maç yani kaybetmedi. Yani mesela dün de şey Porto maçına vermiştim. Deplasman bir buçuk üst. Diğer gün de vermiştim bayağı maçlar. Hiçbiri kaybetmedi. Bugün de Galatasaray maçına verdim bir tane canlı maç. Yani en az her gün bir tane canlı maç veriyoruz. Ama V I P Telegram kanalımızda ise bayağı canlı maçlar veriyoruz. Kuponlar veriyoruz. Oraya da katılabilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olursanız ve videomuzu da beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.